Yani normalde rahip o, değil mi?
Normalde rahip abi yani şimdi sen nereye okutursan okut. Adam Mesih Kilisesi'nin akademisinde yetişmiş. Tamam mı? Şimdi bakın bu, bu burada e, bizim sorunumuz ne biliyor musunuz? dördüncü Murat'ta bize bir e, büyük bir hata yapıldı. Kasıt vardı. Bunda kasıt dördüncü Murat'ta değildi. Mısır fraksiyonu dediğimiz, Kahire fraksiyonu dediğimiz fraksiyon Türkiye'deki medreselerde fen bilimlerini, tabi bilimler dersinin haram diye yasaklanmasıyla başladı. Ee, bize o dersler kaldırıldı. Sadece din eğitimleri verildi. Ve bugünkü Osmanlı'nın hakim olduğu coğrafyadaki cehaleti o gün bugündür başlangıcının temeli oldu ve atamıyorsunuz.
Devam ediyor. Peki haram olan bölüm nedir orada?
Ya haram olan aslında bilgiye erişmemektir.
Ha, ha bilgiler öğrenmek haram oluyor.
Öğrenmek haram.
Ha,
Bize bunu haram yapmışlar. Öğrenme, cahil kal, bilme, üretme.
öğret.
Tamam, Allah sana versin öğretilmiş. Tamam mı?
Nasıl verecek?
Şimdi kolektif bir aklın ürettiği şeyi Allah sana niye versin?
Evet.
Mesela bir bilgisayar, işte burada bir yayını yapıyorsun. Ee, bilgisayarı birisi icat etmiş, onun parçalarını bir şirket icat etmiş, onun bilmem nesini bir şirket icat etmiş. Yani kolektif bir aklın bir araya gelip ürettiği bir şeyi sen istiyorsun diye Allah emek vermeden sana niye versin?
Vermesin.
Ya aklımızı başımıza alalım. O Mesih, bu bir örnekti. Şimdi geçelim en ünlü siyasetçilere. Yani orada bakıyorsunuz Kellogg's İşletme Fakültesi mezunu. Ee, o kimin? Seventh Day Adventist Kilisesi'nin akademisi. Yani nedir? Yedinci Gün Kilisesi'ne aittir. E, gönderiyorsun çocuğunu orada. Oranın doktriniyle yetişiyor. E, geliyor Türkiye ile e, dokusu uyuşmuyor.
Yetişiyor.
Tamam mı? Bizim sıkıntımız burada.
İşte bir kuşak farkı gibi bir şey oluyor.
Kuşak farkı, <laughs> ya inanç farklılığı başlıyor aslında.
Ya da eğitim farkı.
Adam orada gitti, kafa gitti.
Evet.
Çünkü orada o mezun olup e, ilerleyebilmesi için oranın çizdiği yoldan gitmesi gerekiyor.
Şöyle de diyebiliriz. Beyni resetlemiş oluyorlar.
Tabii sana yeni bir beyin koyuyor.
Beyin koyuyorlar.
Bak bunu bileceksin, bunu bilmeyeceksin diyor.
Asıl benim dediğim doğrudur diyor.
Do- evet evet, sen diyor benim dediğime bakacaksın diyor. Onları diyor dinlemeyeceksin diyor.
Çünkü ben diyor bilimsel konuşuyorum diyor orada. Bizimki bilimsel, bilimsel bakış gösteriyor kendisi.
Bakış öyle yani aynen. Evet, onun için de pratikte de ekonomik çöküş yaşıyoruz.
Bizde de bakış. Evet. Evet.
Yani teorikte çok güzel, bize öyle şey yapıyor ama pratiğe döktüğünüz zaman büyük bir çöküş yaşıyoruz ondan sonra.
Evet. Ya ben e, o zaman şöyle aklıma geliyor. Şu anki yöneticiler de galiba böyle okullardan mezun oldukları için ekonomi çöküyor.
E tabii canım, yani adam senin yani şey yapıyor, onun doktrinine bakıyor. Ya şimdi Abid Bey, senin bir çocuğun var.
Evet.
Bu çocuğunu bana getir, bana ver. Ben o çocuğa bir üç, üç aylık bir sürede ben ona bir doktrin vereyim. Üç ay sonra o çocuğa de ki senin baban kim?
Kim?
Bak Balkanlarda onu yaptılar. Ee, Afga, Hindistan'da onu yaptılar. Tamam mı?
Hani geçen programda sorumsuz babalık program anlatıldı programda.
Evet.
Aynı onun gibi değil mi?
Evet evet. Bu, bu işte bu. Sorumsuz, sorumsuz babalıkta biz e, çocuklarımıza sorumsuz davranıyoruz.
Bu.
Çünkü hiçbir baba e, çocuğuna gönderip de buna bir doktrin ver, babası sen ol demez. Biz bunu yapıyoruz.
Ya dediğine katılıyorum. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Yine konumu bölmeden. E, hep anneler, analar yavrularını alır yanına. Az evvel de dediniz ya.
Hı.
Gidiyor babaya, sonra geri dönüyor anneye. Yani anne aslında çok e, kutsal bir olay.
Bizim Oğuzlarda çok kutsal. Bakın e, manaizmde annenin çok önemli bir yeri var.
Evet.
Anneye karşı sorumluluğumuz var. Bizim Oğuzların anneye ve babaya karşı bir sorumluluğu var.
Anneye, babaya ve kadına karşı.
E zaten anne kadın değil mi?
Yani kimisine göre kadın değil. Anne ayrı, kadın ayrı ama.
Hayır, kadın, kadına, kadına karşı kadına karşı sorumluluğumuz var.
Evet.
Ama e, semavi dinlere girdikten sonra e, bizim aileye karşı, anneye, babaya, işte e, kadınlara karşı sorumluluğumuzu aldılar. Tanrı'ya karşı sorumluluk yüklediler.
Evet.
Tamam mı? Onun da her ikisi arasına bir komisyoncu koyduk.
O komisyoncular kim?
İşte din adamları.
Gene, gel.
Genel olarak hepsi bu. Biri ikisi değil. Genel olarak hepsi.